Tarih çoğu zaman zafer kazananı, yani erkek egemen güçleri yazdı. Ama kadınlar hep oradaydı. Mesela Kleopatra gibi Mısır kraliçeleri imparatorlukları yönetti. Boadicea Roma'ya karşı isyan etti. Orta Çağ'da manastır kadınları bilim ve edebiyat üretti. Viking kadınları savaşçıydı. Osmanlı'da Hürrem Sultan devleti şekillendirdi. Hatta bazı kaynaklar onun devlet işlerine doğrudan müdahale ettiğini söylüyor. Sessiz çoğunluk da var tabii. Tarımda, ticarete katkıda bulundu ama isimsiz kaldı. Kadınların rolü hep vardı. Sadece erkeklerin gölgesinde kalarak ya da bastırılarak anlatıldı. Kleopatra, Mısır'ın son firavunu değil mi? Sadece güzel biri değildi. Politik bir dahiydi. M Ö elli birde tahta geçtiğinde babasının borçlarıyla Romalı generallerle uğraşıyordu. Önce Julius Caesar'la ittifak yaptı, Mısır'ı kurtardı. Sonra Marcus Antonius'la. Diplomasi mi, savaş stratejisi mi, ekonomik reform mu? Her şeyi yönetti. Mısır'ın altınını, buğdayını öyle kullandı ki Roma'nın tahıl ambarı Mısır oldu. Ama sonunda Augustus'a yenildi. Tarihe baştan çıkarıcı diye geçti ki bu onun zekasını gölgeledi. Boadicea ya da Boudica, Britanya'nın Iceni kabilesinin kraliçesi. Romalılar kocasının vasiyetini çaldı, krallığını gasp etti. Boadicea isyan bayrağını çekti, seksen bin Romalıyı kesti. Kadın savaşçıydı, ordusunu bizzat yönetti, Roma garnizonlarını yerle bir etti. Ama sonunda yakalandı, ailesiyle öldürüldü. Yine de efsane oldu, İngiltere'de bugün bile kahraman sayılır. Hürrem Sultan'a gelince Osmanlı'da efsanedir. Ukraynalı köle olarak saraya geldi, Kanuni'nin gözdesi oldu ama dur, sadece mihnet değil, devleti şekillendirdi. Kanuni'ye mektuplar yazdırdı, vezirleri yönlendirdi, İkinci Viyana kuşatması gibi kararlara etki etti. Hayır, doğrudan devlet yönetmedi ama perde arkasında koca bir imparatorluğu idare etti. Viking kadınlar da az değildi. Lagertha gibi savaşçılar sagalarda anlatılır. Tabii çoğu gerçek mi kurgu mu tartışılır. Ama arkeolojik bulgular gösteriyor ki Viking mezarlarında kadın savaşçı silahlarıyla gömülürdü. Orta Çağ'da manastır kadınları desen Hildegard von Bingen gibi besteci, bilim insanı, doktor. Bitkilerden ilaç yaptı, müzik yazdı, hatta evren teorileri üretti. O dönemde kimse yapmıyordu. Peki ya sıradan kadınlar? Antik Yunan'da, Roma'da, Orta Çağ'da köylü kadınlar tarımı, ticareti ayakta tuttu. Dokudular, pazarlarda sattılar, çocuk yetiştirdiler. Ekonomi döndü ama isimleri yazılmadı. Mesela Bizans'ta tekstil loncalarında kadın ustalar vardı. Gemi ticareti yapanlar bile. Tarih genelde erkek odaklı ama kadınlar hep işin içindeydi. Sadece kalemi eline alan erkekler anlatırken gölge yaptı onları. Arkeologlar gerçek kanıtlar buldu. Yani tarihle mit karışmış bir şey.
Yunan mitlerinde Amazonlar, Karadeniz'in kuzeyinde bozkırlarda yaşayan savaşçı kadın kabileleriydi. Erkekleri kovmuşlar, tek başlarına toplum kurmuşlar, savaş, av, at binme ustaları, kraliçeleri Hippolyte'nin kemerini Herakles çalmaya çalışmış. Akilles de Pentesilea'yı öldürünce aşık olmuş. Tam dram. Ama gerçekte Skityalı ve Sermat nomadlarıymış bunlar. Azerbaycan'da, Nakşivan'da, kazılarda kadın iskeletleri çıktı. Ok yay, mızrakla gömülmüşler. Kemiklerinde savaş yaraları var. üç yüzden fazla böyle mezar bulundu. Bozkırlardan Moğolistan'a kadar uzanıyor. Kadınlar orduda erkeklerle eşit savaşmış, hatta liderlik etmiş. Herodot bile onlardan bahsetmiş. Likya'da anne soyuyla miras alan kadınlar diye. Ama Yunanlı erkekler için korkutucuymuş. O yüzden vahşi diye karalamışlar. Düşünsene, at üstünde ok atarken toplumun yarısını kadınlar yönetiyor. Arkeoloji diyor ki Karadeniz'in doğusu, özellikle bugünkü Ukrayna, Güney Rusya, Kafkaslar Amazonların yaşadığı yerde. Skityalı ve Sermat kabilelerinde kadınlar erkeklerle aynı silah eğitimi aldı. Kazılarda çıkan bin dokuz yüzden fazla mezarın yüzde yirmisi kadın. Omuzlarında ok kılıfı, bacaklarında at mahmusu, kollarında mızrak izleri. Mesela Pokrovka'da bir mezarda yirmi beş yaşındaki bir kadın kılıç, yay ve kırk ok ucuyla gömülmüş. Üstelik göğsünde savaş yarası var. Sermatlarda kadınlar kabile lideri olabiliyormuş. İran'da, Tanais'te bulunan yazıtlar atlı kraliçe gibi unvanlar taşıyor. Üstelik sadece savaşçı değillerdi. At çobanlığı, ticaret, hatta maden işçiliği yaptılar. Bozkır'da göçebe hayat cinsiyet ayrımı getirmemiş. Kadınlar da erkekler kadar özgürdü. Ama Yunanlılar, milat tarihçiler bunları duyunca imkansız deyip masal yapmış, erkeksiz toplum diye abartmışlar. Gerçek Amazonlar eşitlikçi bir kabilede yaşamış. Çocuklarını doğurduktan sonra erkek çocukları başka kabilelere göndermiş. Sagalarda erkek nefret etmeleri buradan geliyor. Yanlış anlaşılma işte. İskender bile Sermat kadın savaşçılara hayran kalmış. Sanki kadın değil demiş. Tarih dolu kadınlarla ama çoğu unutuldu ya da kadın olduğu kısmı silindi. Mesela Antik Çin'de İmparator Wu Zetian tek kadın imparatoriçeydi. Tang Hanedanı'nı onca yıl yönetti ama kaynaklar acımasız diye karaladı. Orta Afrika'da Etiyopya'nın Aksum Krallığı'nda Gudit gibi kadınlar kabileleri birleştirdi, imparatorluk kurdu. Avrupa'da on beşinci yüzyılda Joan of Arc on altı yaşında Fransız ordusunu kurtardı ama cadı deyip yaktılar. Şimdi kahraman. Asya'da, Japonya'da Tomoe Gozen, samuray kraliçe, Genpei savaşlarında erkekleri biçti. Amerika yerlilerinde Iroquois Konfederasyonu'nda kadınlar kabile konseyini seçerdi, şefleri atardı. Erkekler sadece onların dediğini yapar.
Latin Amerika'da Azteklerde Malintzin Cortes'in tercümanıydı. O olmasa İspanyollar Meksika'yı alamaz ama hain diye anıldı. Orta Doğu'da, Uruk'ta Kraliçe Puabi mezarında altınla gömüldü. Krallıktan öte tanrıça sayılmış. Sıradan kadınlar da var. Roma'da Vestal Bakireler kutsal ateşi otuz yıl korudu. İhanet edene ölüm cezasını erkekler bile veremezdi. Osmanlı'da Valide Sultanlar devleti sırtladı. Kösem on yedinci yüzyılda iki padişahı tahta çıkardı, sarayı yönetti. Avustralya aborjinlerinde kadınlar navigasyon yaptı, avlandı, şifacıydı. Afrika'da Dahomey Krallığı'nda Amazons dedikleri kadın savaşçılar on dokuzuncu yüzyıla dek Fransızlarla çarpıştı. Yani kadınlar her yerde, her rolde, savaşçı, yönetici, bilim insanı, şifacı, lider. Sadece tarih erkek yazarları seçti. Tarih yazımı genelde saray kronikçileri, rahipler, soylular tarafından yapılıyor. Çoğu erkek. Kadınlar perde arkasında karar verip mektuplarla, danışmanlıkla, hatta kraliçe olarak yön verdi. Ama kalem erkeklerdeydi. Mesela Hürrem Sultan Kanuni'yi nasıl etkiledi biliyor musun? Mektuplar yazdırır, vezirleri değiştirir, devlet politikalarını şekillendirirdi. Ama resmi tarih sultan dedi, devlet adamı değil. Kleopatra'nın meclisi vardı ama Romalı tarihçiler onu baştan çıkarıcı diye yazdı. Diplomatik dehasını sildi. Joan of Arc'ın zaferleri bile erkek generallerin sayesindeymiş gibi anlatıldı. Kadınlar güçsüz değildi. Bazıları yazar oldu ama eserleri yakıldı ya da erkek adıyla basıldı. Antik Mısır'da Nefertiti gibi kraliçeler resmedildi ama papirüsler erkek firavunlara odaklandı. Orta Çağ'da manastırlarda kadın tarihçiler vardı ama kilise günahkar diye sansürledi. Dahası toplum erkek egemen, kadınların sesi ya susturuldu ya da anne, eş diye küçültüldü. Yine de gizlice etkilediler. Osmanlı'da valide sultanlar, Avrupa'da kraliçeler, Afrika'da Amazonlar. Erkek egemen toplumlar kadınların gücünü tehdit gördü. Antik Yunan'da bile filozoflar kadın zayıf diyordu ama gerçekte Sparta'da kadınlar mülk sahibi, eğitimliydi. Atina'da susturuldular. Roma'da Vestal bakireler saygınken hata yaparlarsa canlı canlı gömüldü. Korkuyla kontrol. Orta Çağ Avrupa'sında kilise kadın günahkar diye vaaz verdi. Kadın yazarların kitapları yakıldı, cadı avları başladı. Mesela bilim insanı Hypatia'yı linç ettiler çünkü erkek rahipler onun bilgisini kaldıramadı. Osmanlı'da kadınlar sarayda güçlüydü ama fitne diye damgalandı, yazılara geçmedi. Afrika'da Dahomey Amazonları Fransızlar tarafından dehşet diye yazıldı çünkü erkek ordusunu yendi. Kısım kısım bir. Din, Yahudilik, Hristiyanlık, bazı İslam yorumları kadını ikinci yaptı. Hadisler, kutsal metinler erkek yazar. iki. Yasalar, Roma Kanunu, İngiliz Magna Carta, miras, oy, liderlik erkeklere.
Üç. Eğitim. Kadınlar okusa bile erkeklere hizmet diye kullanıldı. Manastırlar istisna. Ama orada da kilise denetimde. Dört. Şiddet. İsyan eden kadınlar hapsedildi, öldürüldü. Joan of Arc gibi. Beş. Kültür. Efsaneler güzel, sessiz kadın yaratıldı. Amazonlar canavar diye karalandı. Ama susturuldukça daha sinsi oldular. Mektuplarla, fısıltılarla, çocuklarıyla yön verdiler. Düşün, Hürrem gibi biri sarayı yönetirken tarih eşi yazdı. Çünkü sistemin her yerinde erkekti ve kadınlar da o sistemin parçasıydı. Bak, çoğu zaman doğdukları andan itibaren sen kızsın, sus dediler. Eğitim yok, para yok, silah yok. Antik dünyada baba mülkü kızlara vermez. Roma'da, Çin'de, Hindistan'da. Kadınlar evlenir, çocuk yapar. Karşı çıkarsa aile dışlanır, şiddet görür. Mesela Viking kadınları özgürdü ama yine de klanın onayı lazımdı. Kraliçe bile yalnız hareket edemez. Orta Doğu'da, Ortodoks toplumlarda şeref diye bir şey uydurdular. Kız konuşsa taşlanırdı. Ama direnenler oldu. Ama ya öldürüldü ya sürgün edildi. Suudi Arabistan'da yirminci yüzyıla kadar araba kullanamazdı kadınlar. Neden? Çünkü erkekler biz biliriz dedi, devlet destekledi. Güçlü kadınlar ya saraya kapatıldı, valide sultanlar gibi ya da cadı diye linçlendi. Kadınlar kampanya yaptı, krala baskı kurdu. Nihayet izin çıktı. Niye bu kadar gecikti? Çünkü karşı çıkan kadınlar ya hapse atıldı ya vatan haini diye susturuldu. O sistem seni doğururken bile oğlan olsun diye dua ettiriyor. Kız çocuk öldürmeler oldu Çin'de, Hindistan'da. Eğitim verilse bile evine bak deniyor. Sümer tabletlerinde bile kızlar sadece ev idaresi öğrenir. Savaşçı kadınlar genelde liderlerin kızı ya eşi olurdu. Yalnız kalkışırsa kabile terk eder, aç kalırdı. Üstelik çoğu zaman kaderimiz bu diye içselleştirdiler. Binlerce yıl öyle geçti ki sorgulamak bile suçtu. Ama bak, şimdi sesleri çıkıyor. Mesela İran'da başörtüsü protestoları, kadınlar sokaklara dökülüyor, polis çopopayla vuruyor ama vazgeçmiyorlar. Yani karşı çıkamadılar değil, bedeli çok büyüktü. Çünkü yetiştirmekle yönetmek farklı ve sistem anneleri bile köşeye sıkıştırmış. Bak, kadınlar çocuk doğurur, emzirir, büyütür. Erkek çocuklara güçlü ol, lider ol diye öğretirdi. Çünkü toplum onlara başka yol bırakmadı. Kızına sessiz ol derken oğlana konuş derdi. Çünkü oğlan büyüyünce ailesini koruyacak, miras alacak. Ama bu annenin tercihi değil, ataerkil yasalar, din, köy baskısı öyle buyururdu. Antik Yunan'da anne oğlunu felsefe okuluna gönderirdi, kendi gidemezdi. Osmanlı'da valide sultanlar sarayı yönetirdi ama yine de oğluna devlet senin derdi. Çünkü kadın tahta çıkamaz, sadece vekil olur. Çin'de Konfüçyüsçü öğretiler annenin fedakarlık yapmasını kutsadı, erkek çocuğu tanrılaştırdı.
Bir anne isyan etse ne olur? Aile dağılır, çocuk elden gider, toplum dışlar. Mesela Afrika kabilelerinde kadınlar çocuktan sorumlu ama şefi erkek. Anne karşı çıksa klan onu kötü anne diye dışlar. Yani müsaade ettirdiler çünkü başka seçenekleri yoktu ama sessizce direndiler. Bazısı oğlunu gizlice eğitir, adaletli ol diye fısıldardı. Bazısı kızına okuma öğretirdi yakalanmamak için. Sistem onları da kandırdı. Sen büyüt, biz yönetiriz. Şimdi fark ediliyor. Babalar da, anneler de sorguluyor. Ama tarih boyunca kadınlar oğullarını yetiştirirken bile zincir. Tarih çok.